Selamun aleyküm. Bugün farklı bir şey yapacağım. Video çekeceğim. Önce her günün ilklerini deniyordum. Bugün farklı bir şey yapacağım. Onu yapmadan önce şöyle bir açıklama yapayım arkadaşlar. Bir önceki videomda 1000 kişiye ulaşırsak yeni sezonda 5 kişiye Royal Pass demiştim. Onu değiştiriyorum. 1000 kişiye ulaşırsak 10 kişiye Royal Pass alacağım. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bugün ne yapıyorum? Bugün hesaptan silahları ve seviye tanıtımı yapacağım. Hesabım 78 seviye, Evo seviyede 45'miş. Görünüş böyle. Şöyle geçelim. Atölyeden laboratuvara girdim. Mevcut silahlarıma bir bakayım. Bunu yükseltmedim, aldım ama zaten Royal Pass'ta vardı. Evet. Zarif Leylak Thompson'ımız full. Sonra gizemli pırıltı. Bu bir seviye. Ölüm duyurusuna kadar aldık bu AMR'yi. Aslında fazla kullanmıyoruz ama yine bir seviye bir tava. İki seviye M416'mız var. Bu silahı yükseltmeyi düşünüyorum. O yüzden yükseltilebilir silahlar var ama şu anki mevcut materyalle yükseltmeyeceğim. AC-32 ölüm duyurusuna kadar aldık. Silah hareketi. Bunu alacağım yakında. Sonra bir AKM'miz var. Karar günü. Yine ölüm duyurusuna kadar. DBS'imiz full. Arbelet, bunu hiç kullanmadığım için hiç yükseltmedim. Denizler evrimi UMP'miz full. Yine ölüm duyurur bir Kızıl Kabus AMR var. Bunun setini de almıştım zaten. Pala, bunu yükseltmedim. Tavamız var, fren balatası. Bunu da yükseltmedim. Gümüş kuru M416 ölüm duyurusuna kadar var. Vurma efektinden aşağısını şimdilik almadım. Son görünüşünü almıyorum bu silahın. Ölüm duyurusu yeterli bence. Bizonumuz. Bir seviye UMP'miz var. Yükselen Ejderha MG3. Aslında bu silahı ölüm duyurusuna kadar alabiliriz. Ama şimdilik karar vermedim. Evet, full bir AVM'miz. Ben silah inceleme hareketi olan silahları daha çok fullemeye çalışıyorum. Çok hoşuma gidiyor çünkü onlar inceleme hareketi olan silahlar.
Deniz Vandalı AKM'miz full. Groza'mız ölüm duyurusuna kadar. Evet, bu da full bir M762 inceleme hareketi. Çok hoşuma gidiyor bu hareketler, o yüzden silah inceleme hareketi olan silahları yükseltiyorum daha çok. Minimiz, bunun ölüm duyurusunu alabiliriz aslında. Materyalimiz de yetiyor, boyamız da yetiyor. Ama bir dursun, birkaç silah daha var böyle. Bunun sadece zafer anı yok. Yağma sandığına kadar aldım. Zafer anını almadım. Haset dikeni Scarlet'imiz. İki seviye akrep. Yine bir seviye titanyum köpek balığı. İki seviye AKM'miz. Bu AKM'yi çok seviyorum ama yükseltmedim. Ölüm duyurusuna kadar almış olduğum bir tava. Bir seviye UMP. İskelet çekirdeği. Bu ölüm özel öldürme efektine kadar aldım. Evet, bir ölüm duyurusuna kadar yine bir avuk. Son görünüş için bence gerek yok diye düşünüyorum. Bir AVM'miz daha var. Bir seviye. Ölüm duyurusu var bunun. Son görünüş ama mini ölüm duyurusu alabiliriz aslında. İki seviye bir yıldızlı yeşim ejderha. Gelişmiş suretini de alabiliriz. Ölüm duyurusunu da alabiliriz. Karar veremedim. Bir adet iki seviye UMP'miz var yine. Yüksek ses sıkarlı, öldürme efektine kadar var. Aşk konçertosu tek seviye. Yükseltmedim. Evet, full bir M24. Eldiven nameler. Ölüm duyurusuna kadar mehtaplı gece kar 98'imiz. İki seviye uzunumuz var. Bir adet M249'umuz var. Aslında bunu da ölüm duyurusuna kadar alabiliriz. Bir adet M16'mız. Bunu zaten biliyorsunuz. Viking Force'dan aldım ben bunu. 4 seviyeye kadar, ölüm duyurusuna kadar çıkardım. Arada oynuyorum. Hoşuma gidiyor çünkü. Küçük müdüllüğümüz öldürme efektine kadar. Aslında bunu da fullleyebiliriz. Elimdeki şu an olan materyaller bazı silahları 4 seviye öldürme meselene kadar alabilir aslında. Mesela Mini'de vardı. Yine bu var. Evet. Buz AKM 2 seviyede bıraktım. Öldürme efektine kadar. Yine bir UMP'miz var. Bir Kar 98'imiz var. Korkunç.
M4'ümüz maskara full ve bir M4'ümüz full. Silahlar böyle. Bir de nelerimiz varmış. Sezondan çıkalım. Şuradan tekrar atölyeye. Bir ilk silahlara bakalım yani. Evet. Ölüm duyurusuna kadar aldık zaten bunu. Sonra bu var ama bu bir seviye. Kullanmadığım için yükseltmiyorum. Şok ve dehşete kadar. Şu an 5 seviyede. Bu yine şok ve dehşete kadar 5 seviyede. Bunu da kullanmadığım için yükseltmedim hiç. Bu da bir seviye. Bunu yükseltmeyi düşünüyorum yine 5 seviyelere kadar ama zamanla. Bu zafer yayınını almadığımız kaldı. Gördüğünüz gibi Poseidon'umuz var. Bir de tabii ki Firavunumuz var 6 seviye. Yani çılgınlık seti çok fazla UC'ye gidecek. O yüzden pek bakmadım. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir beğeni atmayı unutmayın.